Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla ama challenge videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün abi takımımızı oyun belirleyecek. Ama şöyle bir şey var abi, güçlü bir takım olmayacak büyük ihtimal. Çünkü abi maliyeti görüyorsunuz. 720 maliyetli bir menajer aldım. En alttaki menajerim. Dizilişi de zaten aslında çok kötü değil ama aslında iyi lan diziliş. Diziliş iyi ama maliyeti 720, yani yüksek ihtimal böyle 3900'lerde bir takım gücüyle oynayacağım yüksek ihtimal. Bakalım nasıl bir takım kuracak. Hemen takımı kuralım, maça geçelim arkadaşlar. Otomatik seçe basacağım ve takımımı kuracak. Haydi bismillah diyelim. Oha lan, takım gücü çok da düşmüyor ama olsun. Devam ede basalım. Okeyleyelim. Ve abi gördüğünüz gibi takımımızı kurdu. Yedeklerde de böyle. Çok da kötü bir takım kurmadı aslında ama sonuçta oyunu kurdu takım abi, yani oynadık. Yine felaket takım kurdu bence, yani iyi takım kurdu. Hemen takım dizelim sizlerle beraber. Kaleye abi Donnarumma'yı alalım. Szczesny yedeğe girsin. Donnarumma'yı ben daha çok beğeniyorum orada gibi gibi. OS'de Zaniolo var. Wirtz oynasın OS'de. Tamam, sıkıntı yok. GO'lar Dos olsa daha iyi olurdu. Var mı defans orta sahamız? Yok. Tamam, Salih oynasın sağda. Sancho ile başlamayı tercih edelim abi. Çünkü Sancho'nun çift dokunuşu var. Hayvan gibi çalım yapacağım. Solda kim oynasın? Sıkıntı yok. Sol fark etmez. Dursun. Davis aslında sol kanat oynarsa takım ruhu GG. Tamam, kalsın. Forvetimiz var mı abi? Forvetimiz yok. Bu çok sıkıntı oldu. Van Basten'le oynamak biraz bizim için sıkıntı olacak abi. Çünkü Van Basten ağır bir forvet. Olsun, sıkıntı yok. Biz hallederiz hacı. Arkadaşlar bu arada takım logomu Galatasaray yaptım. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben Galatasaraylı olduğum için Galatasaray yaptım. Artık yani Galatasaray'ı seçesim geldi nedense. Biliyorsunuz bugün de 3-2 koyduk Adana'ya. O yüzden abi Galatasaray'a böyle sempatim bir daha da arttı. Zaten Galatasaraylıydım. Böyle yani o fanatik duygularım ortaya çıktı abi. O yüzden bildiğiniz gibi işte seçtim onu. Şimdi sol kanadımızda bir sıkıntı var abi. Fatih düşüşte gelmiş. Sıkıntı aslında yok. Fatih öyle oynar. Çok kırmızı değil çünkü kahverengi. Şöyle iç sahaya bakalım. Rakibimiz şunu giysin. Biz bunu giyelim abi. Daha mantıklı bence. Bu arada az önce de Barcelona'lı bir rakip geldi. Biz bunu giyelim. Rakip bunu giysin de. Az önce de Barcelona'lı bir rakip geldi. 3-1 koydum ona da. Video dışı. Ama Barcelona'ydı o da. Hatta Barcelona'yı görünce bir prime oynadım böyle yani. Galatasaray'la Barcelona maçında. 3-1 yendik. Şimdi yine Barcelona geldi. Bakalım nasıl olacak. Challenge'da denk geldi şansımıza ama sıkıntı yok abi. Biz hallederiz. Haydi bismillah. Oğlum ne konuştum lan? Bende ne çene var? Bir dakika, maçın sesini açmayı unuttum. Ha, şu iyi. Haydi bismillah dedik. Iniesta dedik. Gavi'yi çekelim. Gavi daha güçlü. Hadi kanki başla artık. Yorma bizi bebeğim. Ne olur bağlantı kötü olmasın. İnşallah güzel maç yaparız. Rummenigge başladı. Guardiola, Neymar.
Neymar bıraktı pasını. Iniesta geçmedi. Şimdi Fernando Torres, Sancho, Wirtz, Fernando Torres. Şimdi Fernando Torres tekrar bıraktık. Hayır şuraya aynen öyle abi. Sancho aç ortanı. Açamadık, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burnum felaket kaşınıyor şu an. Fofana. Ah Fofana be. Neyse takip edersin Neymar'ı da orada ne yapabileceksen. Neymar, Neymar dışarıya. Yani Fofana ile orada takip ettik ama ilk başta çok saçmaladı. Burnum felaket kaşınıyor abi ya, çıldıracağım şimdi. Haydi bakalım Donnarumma Delight. Bırak abi pasını direkt, çok iyisin. Sen nereye gittin Gavi ya? GO adamısın, dost değilsin. Niye geri geri koşuyorsun oğlum? Şimdi Iniesta bıraktık pasımızı. Fofana, aman stoperleri çok ileri çıkarmayalım. Sancho. Oy Sancho. Ya internet yapma be. Sancho abi internet geciktirdin ya orada hareketimi. Daha vakitte yapardım ben onu. Unuttum ben stoper olduğunu. Neymar şimdi gidiyor. Nereye kadar gidecek bilmiyorum. Neymar aldık topu, sıkıntı yok. Bu çok güveniyor Neymar'a. O yüzden sıkıntı yok abi. Sancho'ya bak. Sancho. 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 Sancho abi çok geç kaldık. Neymar atacak. Atmadı. Fatih indirirsin. Tamam biraz pas yapalım abi. Skoru elimize alınca Sancho ile çalım deneriz. Yoksa bırak bizim içimizden geçecek. Delight tutarsın. Tuttun güzel. Şurayı gördüm abi. İyi pas. Bırak. Bir sen de. Güzel pas. Sancho. Hoppa. Sancho gitti. Jadon Sancho. Bırak pasını ama çok koşunca işte güzel pas atamıyorlar. Abi aldığımız topu verdik. Hayır hayır hayır. Fofana takip et onu ya. Ozan tut orayı abi. Tut orayı, pas verecek çünkü. Evet biliyordum pas vereceğini. Delight vur abi gitsin. Torres indiremedi. Sıkıntı yok. Yani hadi Sancho'yu seç. Neymar ne yapacak? Oy adam bizi mal etti. Olsun sabahtan beri de bize diyoruz. Abi daha edeyim. Olmadı. Göt olacağız. Abi çok büyük göt olacağız. Donnarumma abi eldivenlerinden öpüyorum senin eldivenlerinden. Şimdi Fernando Torres. Attık pasımızı. Van Basten. Bırak Iniesta çok iyi. Şimdi Iniesta'nın önüne. Iniesta indir. Van Basten yapıştır. Hadi be. Güzel güzel etkili oynuyoruz. Alacağız bu maçı. Alacağız alacağız. Kısa köşe vuruşu dedim. Sancho bitmiş. Bu iş bitmemiş. Sancho bitse kaç yazar oğlum? Sancho ölü haliyle bile oynar.
Ne yapıyorsun Sancho be? Çeh nereye attı? Güzel attı. Davies şimdi şuraya atacak büyük ihtimal ama ortaya da atabilir. Bilmiyorum. Ortaya attı Guardiola. Gördü şimdi orada iyi Gerrard. Gavi. Fatih orta saha çok boş kalıyor. GO yaptık bir de biz bunları. Oğlum var ya çok şanslıyız lan. Donnarumma ya 45 artı 0 ne hoca? Haydi bakalım diyoruz takımımıza. Moral verdim. Soyunma odasında bol bol konuştum. Dedim ki aklınızı başınıza toplayın. Siz dedim Galatasaray'sınız. Böyle oynanmaz. Aklınızı başınıza toplayın dedim. Ya Neymar'la bir kere yaptın sen de. Artist artist hareketler yapma bana. Şimdi Kaka. Kaka Leita. Aldık topu Van Basten. At bakayım güzel. Bırak. Ya öf. At. Ya abi Allah'ım ya Rabbim. Vur. Fatih vur. Ya Fatih. Vur. Soktumun topuna. Vurun. Delay at. İyi top. Git. Gavi güzel. <laughs> Abi delireceğim. Vallahi delireceğim. Nereye attın lan? Hiç bizimkiler oralı mı? Alırız. Aldık. Wirtz. Wirtz. Fernando Torres. Vur. Fernando Torres. İşte bu kadar basit. Fernando Torres. 1-0. Hayırdır lan? Galatasaray'la oynuyorsun. Oy, Donnarumma abi o kadar güven veriyor ki. Sancho indir. Çok iyisin. Şimdi Sancho'ya doğru bir pas daha. Geçmedi, sıkıntı yok. Ya ne yapıyorsun oğlum sen? O paslar geçer mi ya? Galatasaray'la oynuyorsun lan. Wirtz attık şimdi Fatih. İndirdi pasını. Fernando Torres gider mi gider. Vallahi gider. Fernando Torres en arkada boşluk var. Ya abi çıldıracağım şimdi ya. Guardiola ne yapacaksın abi? He? Aman. Aman biz bilmiyorduk. Messi, Lionel Messi çok şanslıyız. Vurma. Ver abi bomboş. Sancho bomboş. Bu adam bu kadar boş bırakılır. Ya abi Allah kahretsin be. Vura abi çok şanslıyız lan. Defansta var ya acayip şanslıyız. Vallahi çocuğun da hakkını yemeyelim. Çok şanslıydık. Şimdi Davies attı ama geçmedi. Şimdi Van Basten bırak, offside yok gördüm hoca. Gördüm.
Hayır ya, gaza geldim. Hayır ya abi. Felaket gaza geldim ya. Felaket var ya. Ulan kafama sıçayım ya. Durdurdu, değişiklik yapacak, biz de yapalım. Ya çok gaza geldin be İsmail. Ne gerek var koçum ya. Şimdi Sancho bitmiş ama Greenwood'u alalım abi Sancho'nun yerine. Forvet değişikliği yapamıyorum ki abi. Kimi alacağım? Forvet oynayabilen bir oyuncumuz. Zaniolo oynayabiliyor mu? Oynuyor. Ronaldinho oynar abi, ne olacak? Oynayamıyor. Musiala Dursun oynuyormuş. Tamam. Dur. Bence abi kanatları boş ver. Değiştirmeye gerek yok. OS Ronaldinho'yu çakalım. 3. İlerideki üçlümüz hızlı olsun ki hızlı oynayabilelim. Evet arkadaşlar, böyle bir 60-70 saniye bekletti bizi sağ olsun. Demek ki bizi bekleterek manipüle etmeye çalışıyor. Bu beni daha çok gaza getirdi. Ekran döndü bu arada. Sıkıntı yok. Sizi yansıdı mı bilmiyorum ama bana yansıdı. Boş verin ya. Size bir şey yansımıyordur yüksek ihtimal. Olan bana oluyor burada, nasıl satayım. Ara pası atarsan daha mantıklı olur gibi. Ansu. Ansu. Ansu geçersin onu. Ansu indirdi. Ronaldinho, bu kadar basit bebeğim. Come on. Çok basitsin kanka. Biraz hızlı ol. Öyle 60-70 saniye bekletmek de olmaz o işler. Adam olacaksın, oynayacaksın. Duydun? Al işte uzun muzun deniyor Armut. Armut ne bekliyorsun ki? Hadi be Zaniolo'm be. Bir tane pas atamadın ya. Ne yapıyor bu? 90 artı 3. Şöyle şişirelim o zaman acı. Bir atak daha yapabiliriz. Şuraya doğru indirirsen. Harikasın be. Tam istediğim yere indirdi be. Ansu Fati. Oy. Oy. Ronaldinho. Şu golün klaslığına bak. Ronaldinho. Attı golü kral. Rummenigge'nin vuruşuyla tekrardan maçımıza başladık ama santra pası verdi. Maç bitti. Finish it. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka bir videoda görüşecek kadar hoşça kalın. Challenge fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Bye bye.